Merhaba Televole.
Definecilerine.
Kim defineci? Defineci mi Metin Bey?
Abi bunun geçmediği yer kalmadı, yapmadığı iş kalmadı gibi.
Define buldu mu kendisi?
Bulsaydı zaten buraya düşmezdi.
Ama.
Cenevizlerden.
Kim? Ceneviz mi?
Cenevizlerden ha.
Cenevizlerden. E baba o zaman orada vardır bir şey.
Var olmaz mı? Hazine var.
Harita var mı harbiden?
Var. Bu Hititlerden kalma.
Hititlerden mi?
Tabii. Oğlum harita işte görmüyor musun?
E o.
Eski iple bağlı, yeni iple bağlı bak bu. Otla bağlı.
Tamam, zarar vermeyin.
Haritayı yırtacaksın.
Vay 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 vay. Haritaya bak.
Görmüyor musun bak yazılar var buralarda, işaretler var. Bakacaksın ha.
Hazine burada diyor. Dedektörsüz olmaz. Olur mu? Nasıl bulacağız? Dedektör lazım bize. Sizde şey var değil mi dedektör?
Var.
Tamam. Jandarmayı da arayayım mı? Biz hazine bulacağız. <laughs> Bir de arkeolog arayalım. Eğer hazineyi bulursak ne yapacağız diyelim.
Hazine arazisi ise %25'ini siz alırsınız, %75'ini devlet alır. Kendi arazinizde bulursanız %35'ini devlet alır, %65'ini siz alırsınız.
Ya.
Bunun içine saklayacağım paraları.
Kimin hazinesini buluyorduk biz ya? <laughs> Ha, kimin? Venediklerin mi? Kimin de?
Venediklerim, Venediklerim.
Venediklerin mi?
Yorgan hazinesi.
Cinivizlilerin abi, Cini.
<laughs> Cenevizlerin. Metin Bey bir saniye. Şimdi bakın. Bu harita böyle değildi. Haritayı ben açtıktan sonra bir anda güneş gördü ve böyle şey oldu.
Evet.
Değişik fosfor oldu.
Vay, renkleri yerine geldi.
Gördünüz mü?
Ya gördüm görmez olur mu?
Ya böyle değildi.
Tamam.
Renkleri yerine geldi.
Kuzey doğu mu T demiş ama burada 10 metre demiş, 10 MS demiş.
Evet.
Bunu
Şu tarafı gösteriyor Zener.
Ne tarafı gösteriyor?
Şu tarafı.
bakayım abi. Evet.
Şöyle.
Dur bakalım çubuğu atayım nereye
Yani
Zener
gösteriyor.
Bir dakika.
şurasıyla şurasının arasını ölçsene kaç metre
Şimdi <laughs> neyle ölçecek? Var mı metre?
var?
Ver ölç. Abi sakata gelmeyelim.
Onlar metre mi kullanmışlar acaba zamanında?
Kaç metre?
abi tam 7
Tamam, dediği doğru.
Şimdi
santim geliyor.
10 metre diyor burada. 10 metre doğru.
siz ne getirdiniz yanınızda hazine bulmak için? Bir onu bir tanıtalım.
Yaklaşık 10-15 santim derinliğe kadar altın, gazoz kapağı,
Ne çıkarsa. <laughs> Evet.
tel.
Süleyman sen ne getirdin yanında?
Kürek.
<laughs> Kürek.
En önemlisi.
Evet, siz ne getirdiniz?
Al.
Tahta. Ateş, su, tahta.
Tahta bu. Bak.
<laughs>
Evet.
Evet. Peki şimdi bu şeyde yaramıyor muydu su bulmakta? Yoksa
Suda da buluyor hazinede. Hazinede titriyor böyle. Suda böyle kalıyor.
nasıl titriyor?
Böyle.
Nasıl?
Böyle yapıyor.
Beyefendi tam titretemediniz. <laughs> Yani bir şey söyleyeceğim.
Titriyor. Güzel.
Metin abi bile titriyor.
Tamam.
Titriyor. Yani siz bunu böyle gidiyoruz değil mi?
Hı-hı.
Şimdi gelin gidiyoruz.
Geldim hadi gidiyoruz.
Bulduk. Ne oldu?
Bulduk hemen baş. Evet titredi.
Böyle titriyor.
Titredi.
Tamam hemen ver.
Biz neyi vereyim?
Hazineyi alacağım hazineyi.
Küreği ver, küreği.
Beyefendi neyimi alıyorsunuz? Ver diyorsunuz.
Çubuğu mu var?
Şimdi bakın.
Evet. Bu ne abi?
Ya gel.
Bak, bak abi.
Siz artık ilkel kalmışsınız. İlkel.
Abi kulaklıkları.
Gel. Yani bakın bu son sistem. Bunu NASA'dan aldım.
Uyduya mı bağlı?
Hayır, bu kargoyla geldi. <laughs>
Nasıl?
Bunu NASA yolladı. Artık onlar demode. Koyun şunu da şey aleti buraya. Şimdi bakın beyefendi. Bunu takıyorsun kulaklığı. Burada düğmeler var. Bunları da bir sene eğitim gördüm NASA'da ha. Kusura bakmayın. Tabii. Şimdi bastım. Devreye girdi.
Ötmüyor.
Bakıyorsun değil mi?
Evet.
Beyefendi ötüyor. Siz duymuyorsunuz. Ben duyuyorum şu
Bak kulaklı
Ha.
anda.
adam kulaklıktan çalışıyor abi.
Allah'ım ya Rabbim ötmüyor diyor.
Herkes duymaması lazım. Evet.
Beyefendi siz ötmüyor mu?
Ötmüyor.
Sizinki ötüyor mu?
Ötüyor.
Ha, tamam. <laughs>
Tamam.
Şimdi bunu takın. Tak.
Tamam koydum.
Tuttunuz. Şimdi bir ses gelecek. Bak bir saniye basıyorum.
Bak.
Bastım. Ne sesi geldi?
Horoz.
Evet. Ne buldun diyor.
Hazine.
Altın.
Altın. Horoz altındır.
Altın tutun Zeynel Bey. Takın. <laughs> Takın. Bakın bunun hep kademeleri var. Kademeleri var. Bastım.
Eşek sesi geldi abi.
Tamam. O ne biliyor musunuz?
Ne abi?
Gümüş.
Ha.
<laughs> Gümüş. Takın beyefendi. Bak kardeşim biz şeyiz. Gelelim. Evet.
Profesyonel.
Profesyonel. Bu peki bu şimdi diyeceksin ki nasıl oluyor bu?
Çakma hazineci değiliz abi.
Ha çakma.
<laughs>
Bu şimdi dalgalar var ya, ses dalgası.
Evet abi.
Ses dalgası gidiyor.
Gidiyor.
Orada bir şey çarpıyor.
Sonra geri sana gönderiyor sinyali.
Sana geliyor. Ne geldiğini gösteriyor orada, ne olduğunu.
At sesi.
At sesi. Ne bu?
Ne abi?
Elmas.
Aa.
Ya.
Bayılırız.
Elmas. Yani diyor ki elmas buldunuz.
Kimin elmasları bunlar?
Hazır mıyız şimdi?
Hazırız abi.
Hadi gidiyoruz.
Operasyona başladık.
Hadi operasyon başladı. Hayırlı hazineler.
Ha.
Aa, Allah korusun Metin Bey.
Ne?
Hı.
Diyelim ki sahil güvenlik, jandarma bizi yakaladı.
Kaçacağız.
Hepimiz kaçacağız.
Denize.
Hayır.
Belirlediğimiz ülke.
Nerede buluşacağız?
Kolombiya mıydı?
Hayır. Metin abinin teknesinde.
Evet, Metin abinin teknesinde.
Metin abinin teknesinde buluşuyoruz.
Tamam.
Evet.
Tamam mı? Allah korusun başımıza bir şey gelirse
Tamam abi.
Kaçacağız.
Herkes tüyüyor.
herkes tüyüyor Metin abinin teknesinde.
Tamam.
Pasaportları da alalım yanımıza.
2030'da buluşacağız.
<laughs>
Tamam.
<laughs> 2030'a kadar ama bir dakika.
Buyur abi.
Diyelim ki hazineyi bulduk.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hemen onu şey yapmayacağız. Onu da buldum, gelin. Onu aramayı unuttum. Baba kime satacağız biliyor musunuz? Araplara.
Tanıdığımız var mı?
Var, Katarlı. Abdurrezzak. <laughs> Diyorum. Diyelim ki bulduk diyeceğim, ne yapacağız? Abdurrezzak! Vel Abdülma'alu! Selamun aleyküm! Min Abdülma'alu fiş fiş!
Pişmiş balık.
Ay fiş fiş. <laughs> من Abdülma'alu hazine ندعلو معايا. أيوه. أيوه.
Ayvayı.
Ay Metin ma'latul mahalla.
Ne?
Abdülrezzak.
Abdül. Abdül.
Hazineyi buldu.
Hazine bende.
<laughs> Abi kusura bakma.
Ay Allah. Abdülma'atul Ma'ali setama la uçakla mahalla. Başa para. Tamam.
Çanta.
Tamam çanta. Çantada tamam. Baba tamam hallettik. Katar'a satıyoruz şeyi Abdurrezzak. Para hazır. Ne bulursak.
Abdurrezzak.
Abdurrezzak.
Yanında Ciguli de eşantiyon var benim abi.
Hadi büyük avcılar. Gidiyoruz.
Var mı radar? <laughs> Radar gibisi yemin ederim. Var mı bir şey?
Yok.
İnşallah çıkar.
İnşallah inşallah.
Ayarladınız mı?
Evet abi. Kuzu sesi ne oluyordu abi? Kuzu sesi geliyor.
Kuzu sesi teneke.
Teneke mi?
<laughs> Teneke.
Geçelim abi.
Teneke.
Harita bu yönü göstermişti.
Bak bir şey ötüyor sanki.
Çok daha ileride abi. Biz araya araya gidiyoruz. Abi buraya kuzuları mı gömmüşler?
Bir şey.
M M M.
O teneke demek ki boş şeyler var. Gazoz kapakları. Bir şey Bismillah arıyorlar. Araplar mı arıyor? Araplar arıyor.
Taner Bey.
Şey geldi abi.
Bir dakika.
Evet burada bir şey var, ötüyor.
Nasıl?
Oynuyor.
Siz aldınız mı dalgayı?
Abi kuzu sesi bu demir.
Değil mi?
Demire benziyor abi.
Kaç metrede?
15-20 santimde.
Vur çapayı vur.
Metin Bey kaç metrede?
Vur çapayı diyor.
5 metrede.
Çapa yok ki.
Vur çapayı.
Vur küreği abi.
Hadi bismillah ama haritadaki yer burası değil ama.
Değil.
Değil abi, haritadaki yer.
Değil.
Daha ileride. Daha çok yürüyeceğiz.
Giderken bu müjdesi. Bu müjdesi.
Bir dakika bu.
Bu şeyi.
Yavaş yavaş. Küp varsa kırmayın.
Allah!
Evet.
Metin Bey!
Ses geldi.
Metin Bey!
Ses geldi ses.
<laughs> Metin Bey bulduk! Metin Bey! Allah!
Ses kırma.
Küp var abi, dur. Dur küpü kırma abi.
Dur kırma gel.
Ya bak küp kırıldı.
Elinle temizle abi.
Dur elimle dur. Bismillah.
Eyvah, eyvah. Ama bu ne?
Küp abi.
Küp. Eyvah eyvah.
Dur şey arkeolog <laughs> Arkeolog çağırsak mı çıkarmayalım?
Süleyman canlı yayında hazine bulduk. Çek.
İyice arkana çağırma.
Ama demir abi. Kuzu sesi geliyor hala.
Nasıl? Geliyor mu? Demir mi?
Kuzu sesi geliyor. Bir deneyelim abi. Bak ama küp bu abi.
Çıkarıyorum.
Çıkar bakalım abi. Aa.
Tamam devirme. Patlamasın. Mayın olmasın bu.
Abi bu ne? Üstünü sil. Üstünde yazı var mı abi?
Mayın olmasın bu.
Nerede buluşuyoruz?
Nerede? Dur, nerede? <laughs> Nerede?
Jandarmalar. Nerede? <laughs>
Jandarma.
Sahil güvenlik yok değil mi?
Yok.
Sakata gelmeyelim. Metin Bey.
Hı.
Açın.
Ben aşağı patlar, mayına benziyor.
Açın Metin Bey. Bunu size şey yapıyorum.
Bir tane düştü.
Düştü altın.
Metin Bey.
Altın değil abi, para bunlar.
Para bunlar Metin Bey.
Bu ne be? Eyvah, zengin olduk.
Allah Allah bereket.
Zengin olduk be abi.
<laughs> Allah Allah Allah
Bereket versin abi. 80-100 lira var orada.
Vallahi var.
bereket ver. Bunu alın cebinize koyun.
O bereket var.
Bu alın.
O tamam. Yövmeye çıktı.
Ya, sikke bunlar, sikke.
Gel tamam.
Abi ne o? Gazoz kapağı ya.
Gazoz kapağı ha.
Dur ben de test edeyim abi.
Al abi gazoz kapağı.
Bakayım.
Al.
Evet abi, kuzu. M.
Evet.
Biz ancak şey buluruz abi. <laughs> Gazoz kapağı.
Gazoz kapağı buluruz abi.
İlerleyin.
Gazoz kapağı buluruz.
Hadi abi dolaşalım da.
Haritayı kontrol edelim. Kaç metre?
Abi az kaldı ya.
Abi harita şey diyor bak.
Az bir şey kaldı abi.
Haritada ne diyor abi? Bak KKT 10 diyor.
Yani 10 metre Metin Bey.
Ya bu taraf 10 metre. Ha.
10 metre şey yapmamız lazım. Gitmemiz lazım.
Böyle gidelim 10 metre. Ha.
Biz abi 80 senede dolaşsak biz hazine mazine hiçbir şey bulamayız abi.
Bulamayız abi.
Bizde şey yok. Hazine şeyi yok bizde. Avcı tipi yok. Bende de hiçbir şey yok baksana. <laughs> Bir kürek verin bari. <laughs> Elimde bir kürek.
Al abi haritayı al.
Ben de kürekçi başı. Kürekçi başı.
Haritayı al.
Bulacağız abi. Çok güzel bir şey bulacağız. İçime doğdu bak. İçime. Bak, bak Metin abi bak. Eline ver bak öyle gidiyor. Böyle hazine avcısı mı olur Allah aşkına? Bak, herkes bir... <laughs> Bunlardan hiçbir şey olmaz ben sana söyleyeyim. Metin Bey var mı bir şey?
Cam buldum.
Ha, o cama tamam ilk cam o ilk. <laughs> Paşabahçe.
Paşa bahçe hiç paşa bahçe.
Paşabahçe abi.
Paşabahçe.
Ha.
Şişe cam sanayi.
<laughs> Metin Bey nasıl gidiyor?
Abi.
Vallahi böyle oynuyor bu.
Abi burada bir şey
Bir dakika.
Bir şey oynuyor bu çubukta, bir şey var.
hissediyorum. Değerli bir şey.
Nerede beyefendi?
Dedektörle gelir misiniz Özgür Bey?
Dedektörle gelin.
Şuralarda. Şöyle bir gezebilir misiniz?
Burada bir şey oynuyor bak. Ötüyor. Oynadı.
Vallahi ses geliyor ha.
Burada bir şey var.
Var.
Abi kürek.
Metin Bey.
Ha.
Bu çok değerli.
Nasıl?
Değerli.
Çok mu değerli?
Abi değerli bir şey. Değerli.
Evet abi ben de değerli hissettim zaten makinede.
Çok değerli maden.
Bir değerli.
Altına benziyor.
Burada değerli bir şey var abi.
Ay değerli şey vardı. Köpek vardı. O köpek o.
Altına benziyor. Kas kas.
Abi kazar mısın? Kürekçi abi.
Kas.
<laughs> Ulan biz de mezarcı gibi abi. Bizi şey yaptınız ha.
Kas kas.
Çakma kaçak hazineciler.
Hadi.
Düzgünce atın kenara.
Bak.
Allah!
Buldum.
İşte.
Evet abi.
Evet. Evet.
Çok değerli bir şey.
Hazine.
<laughs>
Oo değerli.
Bak.
Nasıl?
Görüyor musun abi?
Bak. Oo, bu çok eski tarihi eser.
Haç, haç.
Ve
Anahtarın üstünde haç var abi.
Anahtar var. Abi bu anahtar başka şey simgeliyor.
Evet, gel ben sana söyleyeyim.
Bir şey bulacağınız diyor.
Gel. Bu ne?
Söyle.
Evet.
Haç.
Kaç.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani haç neyi temsil ediyor?
Hristiyanı.
Yani
Bir şey bulacağınız diyor. Şarabı.
Vatikan olabilir.
Vatikan olur.
Vatikan olabilir mi?
Olur.
Evet.
Papa.
Papa.
Ya gel. Papa. Papa. Bu ne biliyor musunuz?
Babanın.
Papa'nın soyunma dolabının anahtarı.
Ah Allah.
Evet.
<laughs>
Aynen. Yok hazinelerin, hazine kutusunun anahtarı.
Hayır. Bu ne biliyor musunuz?
Ne?
Bence sandığın anahtar abi.
Hayır. Kutsal kase yok mu?
He?
He.
Kutsal kase.
Evet.
Tabii şarap koyuyorsun içine içi.
Heh! Bak
Tamam.
Evet.
şarap deyince nasıl aklına geldi?
Biz ne bulacağız?
Evet.
Kutsal
Yavaş yavaş büyük hazineye gidiyoruz abi.
Büyük hazine.
kasenin nesi bu biliyor musunuz? Kutusunun anahtarı. O kutsal kaseyi bulduk mu Papa'yla, ama şimdi anahtarı mı?
Evet.
Papa'yı bir ara, Papa'yı. Senin İtalyanca niye? Papa'yı bir ara, Vatikan'ı.
Arayayım var.
Ara. Yok mu telefonun?
Var.
<laughs> Ya. Sende Papa'nın direkt numarası var.
Papa, come stai? Bene.
Heh.
Tu bene, io molto bene. Burika detto oraya detto. Look, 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 look. Papa, anahtar, anahtar.
Tamam. Tamam dedi. Arayın diyor, hazineyi bulacağınız anahtarı bulmuşsunuz dedi.
Evet.
Ben böyle yani <laughs> ben böyle sallayan bir adam görmedim yani.
Oradan bul, bunu buradan bul. Bu iş çok uzun sürer.
Yani.
Sabahtan beri geziyoruz zaten.
Sen de şey gibisin ha, öğrenci gibi almışsın sanki gidiyorsun ha.
Tarih öğrencisiyim ben abi.
<laughs> Tarihçi.
Tarih okuyoruz.
Evet, inşallah bulacağız abi. Süleyman sen var mı bir şey buldun mu?
Abi takip et. Metin abi siz de takip et. Bu takip ediyor.
Herhangi bir şey yok abi daha. Bekliyoruz.
Böyle pırnalları gösteriyor bu.
Neyi?
Burada bir şey var, pırnal gösteriyor bu.
Nerede?
Ya burada.
Burada ağaçlar var, görmüyor musunuz?
Ya acı olsun. Bak getir bakalım makineyi.
Abi değerli bir şey
Getir bey.
Zeynel ne yapıyor senin?
diyor zaten burada. Evet, tam noktadayız abi şu anda.
Abi.
Evet.
Nokta burası mı?
Tam burası abi.
Burası.
Ölç bir aynı yerimden geldik.
Evet abi, ölçtük.
Tamam.
Kazıyorum.
Kaz.
Metin Bey çekin oradan da Allah korusun başınıza ama bismillahirrahmanirrahim.
Çok çok ha, bu genişlikte kazacağız abi.
Bir dakika.
70-80 santim.
Kaç santim?
70-80 santim genişlikte kazalım abi.
Şeye geliyor beyefendi, çekilin.
Çok derinde değil abi. Evet.
Hadi bakalım.
Yakınız abi. Papazı arasana. Papayı ara, papayı.
Papazı ara. Papayı ara. Papayı ara, bir şey bulduk.
Bize dua etsin.
Dur bakalım be, bir bulalım bulalım.
Ama ara papayı be.
Abi dua etsin, dua etsin.
Sırayla kazalım, sırayla.
Papayı ara.
Yorulmayın.
Abi bir şey vurdu, tık dedi.
Kutsasın bizi. Vallahi bir şey. Papayı ara, papayı. Papayı.
Kapayı ara abi.
Vatikan.
Buongiorno papa. Buongiorno, buongiorno. Questa, questa. Bene, vino, vino. Ok, taxi. Hadi aç.
Ne diyor papa?
Duasını okudu herhalde.
Papa geleceğim diyor.
Sen papayla konuşuyorsan bana sana yani. Aa, baba bir şey çıktı.
Ne çıktı?
Vallahi billahi bir şey bak.
Evet, hazineyi bulduk.
Aha. <laughs>
Aha, büyük hazine bu.
Bu ne be abi?
Ah.
Abi bir dakika.
Ah.
Abi bu ne ya?
Oo, abi hazine bu. Hazine.
Baba bir şeyler daha var burada.
Abi nasıl şey bu be?
Abi bak sen parçalıyorsun.
Ne?
Neyi?
Kırdı.
Vallahi bir şeyler çıktı.
Bak.
Abi bu ne bu şey böyle?
Baba.
Çok eski kumaş abi.
Hadi bakalım.
Hadi. Aa! Ne çıktı?
Metin Bey'in şarabı çıktı.
<laughs> Çevir abi, arkasında ne yazıyor?
<laughs> Dur bakayım. Dur bakayım. Hayır dur.
Metin Bey'in şarapları.
Dur bakayım.
Evet.
<laughs> Bir saniye. <laughs> Metin Bey'in şarapları. Metin Bey. Yani siz Venedik'te miyiz?
Evet.
Anlamadım ki.
Ben de dikeyim tabi.
Açın bakayım.
Bu değerli mi şimdi?
Açayım bakalım.
Değerli tabii. Metin Bey'in şarabı diyor baksana. Baba ben böyle bir şey görmedim ya. <laughs> Metin Bey'in şarabı. Siz de kazamadınız.
Abi.
Buyurun.
Bula bula Metin Bey'in şarabını bulduk.
Daha var mı bir şey?
Bir şeyler çıkıyor bak Özgür abi karşıda.
Arayın arayın. Çıkabilir.
Özgür Bey bir şey. Allah Özgür Bey.
Evet.
O ne ya?
O ne be abi?
Al Süleyman.
Bu ne ya?
Bu ne abi?
Bu da başka başka bir şey.
Abi zıkkımın kökünü bulduk.
<laughs> Bu ne? <laughs> Dur bakayım. Zıkkımın kökü. Metin Bey.
Ha.
Zıkkımın kökü.
İyi zıpkım kökü şey o.
O ne abi?
Bu ne? Metin Bey açın bakayım.
Al Metin abi.
Ulan ne? Ben böyle bir şey
Yemin ederim
Abi baksana.
görmedim ya.
her taraf kaynıyor.
Bulacaksınız.
Biz kase arıyorduk, şarabı bulduk. Bulduk. Hadi alın şeyleri, emanetleri alın, gidiyoruz hadi. Bulduk. Hadi Allah birileri geliyor.
Jandarma var abi.
Canda baba saklan saklan.
Dağılın, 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 dağılın.
Saklan abi. Süleyman kaç. Kaç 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 kaç.
Yak, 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 yak.
Zigulini tekmele kaç. Kaç. Kaç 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 saklanma.